Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Birlikte inanılmaz örümcek adam örümcek adam oyunu oynayacağız.
All units, we have a vehicle pursuit in progress.
Bir araba kaçıyor. Onu hemen durdurmalıyım. Ne yapmam? Ah. Hop. Adamı at. Arabayı durdur. Ah. Arkadaşlar bu arada bir de güç sıralaması falan yapacağım. Şeyde, oyunda. Şimdi hani böyle tırmanma sıralaması. İlk önce Tobey Maguire deniyoruz. Şimdi duvara tırmanacağız. Tobey 10 üzerinden 5. Andrew'e geçelim. Hemen şöyle Andrew'in elbisesi. Heh. İnanılmaz örümcek adam. Bakalım. Bir kostümü çok kötü. Şimdi de Tom Holland. Yani şu anki şey inanılmaz örümcek adam kostümüne 10 üzerinden 9 verdim. Şu an Tom Holland'a bakayım. Oy, mükemmel. Bu arada arkadaşlar biyolog oluyor herhalde. Benim hemen oraya gitmem gerekiyor. Hop. Geldim. Tamam. Şimdi bu olay ne oluyor? Fış. Aa! Üstüme bir şey döküldü. Arkadaşlar ben hemen kostümü yıkayıp bir geleyim. Allah. Bakın örümcek arka göstergesine bir şey oldu. Kostüm yıkayıp geleyim. Arkadaşlar bir şey oldu kostüme. İçeri gel. Evet, evet arkadaşlar. Şu an kostümü yıkadık ve kostüm bu hale döndü. Tony Stark'ın gizlediği şeyler hep buradaymış. Neyse hadi gidelim. Hop. Aksiyon. Çok güzel. Exo. Bu sınıflandırmayı bayıldım. Tamam, diğer kostümlere bakalım. Mesela bu klasik örümcek adam kostümü. Arasında bir fark yok gibi gösteriyor. Fakat bir fark var. Çünkü fark bu. Hop. Bu da kostümün düzenlenmiş hali. Mükemmel. Hop. Şehre geri döndü inanılmaz. Arkadaşlar bu arada bu oyunun betası olduğu için oyunda sadece tek bir görev var. O da arabayı durduruyorsunuz ve bitiyor.
Tamam. Şimdiki şeyimize bir bakalım. O bu kostüm de çok havalı çıktı. Bir yapalım hareketimizi. Hop! Örümcek adam. Tamam, suya girebiliyor muyuz? Oy, bu da yananlı örümcek adam. Yanıyor. Çok güzel bir kostüm. Herhalde bu Red Skull herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Acaba suda sönüyor mu ateş? Sönmüyor gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi diğer bir kostüm bakalım. Bu da Tom Holland'ın eskiden yaptığı örümcek adamın kostümü. Bir deneyelim. Hop, geldik. Koş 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 koş. Bu kostüm de iyiymiş. Hop, tamam. Bunu deneyelim. Ve metal kostüm en sevdiğim. Başka kostümler mi var bilmiyorum ama denemeye hazırım. Bu kostüm de iyi. Ve Miguana. Miguana kostümü. Alfa versiyonunda oynadığım için yani bunun daha yeni de çıkabilir diye düşünüyorum. Suda yaşayan örümcek adam. Gerçi bu yüzmeyi biliyor. Daha hızlı yüzebiliyor. Neyse. Diğerine geçelim. Arkadaşlar bir de bu Red Skull var. En sevdiğim. Yani hiçbir değişiklik yok. En tecrübeli örümcek adam Peter Parker. Şimdikine geçelim. Oo, en sevdiğim. Tony Stark'ın yaptığı kostüm. Hop, döndüm. Daha sonra bu örümcek adam kostümü hiç sevmiyorum. Bakın gözler daha fazla diye gösteriyor. Bir deneyelim. Daha iyi diyeceğim de hayır. Bir ağasına bakalım. Ağasana. Hop. Biraz kötü olabilir. Ah. Bir dakika. Intoverse örümcek adam. Yani bu bir filmdeki bir örümcek adam. Bir dakika. Bunu hareketlerimi denesem. Biraz yavaş çalışıyor çünkü bu bir filme ait. Diğerlerine bakalım. Ha, bunu bakmıştık. Bu da Bombastic Batman. Bombastic Batman. Değişik bir örümcek adam. Nasıl olduysa yüzünde de maske var ama şöyle delinmiş. Ve ellerinde de var onun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elleri parlıyor.
Bu da Gelecek Vakfı Örümcek Adam kostümü. Bu kostüm de güzel. Ama hiç ağ atmıyor. Yani bu İnanılmaz Örümcek Adam 2 oyununda çok güzel bir ağası var. Ben oynadım. Bunu gördük. Bunu da gördük. Evet arkadaşlar, biraz macera yaşayalım diyeceğim. Bu kostüm. Hayır, biraz şehri turlayalım. Daha iyi gibi gözüküyor. Ama değil. Daha hızlı gibi gözüküyor. Ama bu da değil. Çünkü en tecrübeli örümcek adam Peter Parker. Arkadaşlar bu ikinci bölümünü de yapmayı düşünüyorum. Fakat bu başka bir oyunda Örümcek Adam Miles Morales çekmeyi düşünüyorum. <laughs> Ramsey Dave. Yani Rockstar Games'in yaptığı oyun, ikinci oyun. Bak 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 bak. Hop. Şimdi şuraya bir yere atmalıyım. Hop. Şöyle çat geldik. Tamam. Şimdi herkesi izliyorum. Bunu da yapayım. Aynı. Aynı. Bir dakika, farklı gibi. Aynı. Aynı. Havalı. Yanıyor. Ölümsüz. Yani yenilmez. Çok hava, çok iyi. Müthiş. Üf. Mükemmel. Bir dakika. Arkadaşlar üf derken yani şey çok iyi anlamda demek istedim. Uf uf yani uf diyecektim de yanlışlıkla ağzımdan çıktı. Güzel değil. Ya filmde zaten bu. İyi. Bu da iyi. Bu da iyi. Bu da iyi. Bu çok iyi. Hadi bir de bununla turlayalım şehrimizi. Oy, bu da havaya çıkıyor. Mükemmel bir örümcek adam kostümü. Bir dakika. Göğsündeki o çiziye bakalım. Evet, o çizik. Çizik çizik diyorum çünkü o Lizard'ın parmağıyla bir örümcek sembolüne küçük bir çizik atmıştır. Yani göstergesi örümcek adam yapıyor. Hadi girelim. Mırlop. Güzelim. Hop hop hop. Arkadaşlar başka sürümler de var. İsterseniz video beğenip kanalıma abone olursanız onları da oynayabilirim. Hop işte. Kod.
Ben şu kostümü giyeceğim. Evet, mükemmel gidişat. Hadi yapalım. Oyun baktı şu an ya. Ağamızı atalım. Evet arkadaşlar, durduğumu arabanın tam üstüne atlayacağım. Ve atladım gördüğünüz gibi. Araba iyi. Mükemmel. Bir dakika. Ha tamam. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.